Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah ve ala aleyhi ve sahbihi evliyaillah. Ve mines süneni, sünnetlerdendir. Hatta müekket sünnetlerdendir. Ama namaza bağlı olmayan müekket sünnetlerden birisi de salatu duha, kuşluk namazı, kuşluk namazıdır. Evet. Kâlallahu Teala yusebbihne bil aşiyyi vel işrak. Hem akşamları Allah'ı tesbih ederler, hem de işrak dediğimiz günün parladığı ki bu kuşluk vakti. Kâle İbn Abbas, İbn Abbas radıyallahu anhuma der ki el işraku salatu duha. Yani o işrak dediği duha namazı vaktidir. Ve fi sahihayn, Müslim ve Buhari'nin sahihlerinde an Ebi Hureyre radıyallahu teala anhu, Ebu Hureyre'den gelen bir rivayette kal evsani halili bi selâsin. Yani evsani halili Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, benim dostum Resulullah bana üç şey tavsiye etti. Bir, siyamu selâfeti eyyamin min kulli şehrin. Her aydan 3 gün oruç tutma. Bu bir. İki, ve rak'atey duha. Duha namazın vaktinde 2 rekat nafile kılma. Yani duha sünneti kılma. Ve en utire kable en ena. Ve uyumadan önce vitir kılmamı. Yani çünkü vitir namazı gece yapılacak ibadette çok önemlidir. Ve Allah'ın birliğine uyumlu olarak gece ibadetinin de bir, yani vitir tek olan, yani Allah'ın tekliğine münasip olarak tek olan bir ibadetle son bulması önemli olduğu için işte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Hureyre'ye vitrin ehemmiyetini, önemini beyan etmek üzere, ifade etmek üzere demiş, buyurmuş ki sen uyumadan vitrini kıl. Zâdel Buhari la eda'uhunne. Buhari şu cümleyi de ilave etmiş. Yani bana tavsiye etti ki bu üç şeyi ki la eda'uhunne. O üç şeyi terk etmememi tavsiye etti. Evet. Tabi arkadaşlar şu var. İşrak namazı ile duha namazı aynı mıdır, ayrı mıdır? Bu fakihler arasında tartışmalıdır. Çokları ikisinin aynı olduğunu söylüyor. Ama işrakın böyle erken olduğu, duhanın ise daha sonra olduğunu söyleyenler de var. Belki müellif de şey yapabilir. Thumma akallu duha, kuşluk namazının en azı 2 rekattır. Ve emma ekseruha, kuşluk namazının en çoğu bu da ihtilaflıdır. Fellezî zekerehu'r Rafi'iyyu fil Muharrar. İmam Rafi'nin Muharrar kitabında ve Küçük Şah'ta zikrettiği ve Büyük Şah'ta da Ravyani'den naklettiği ve ikrar ettiği, yani onun üzerinde durduğu nedir? Duha namazının rekatları enna isneta aşrete rekaten. Onun 12 rekat olması. Evet. وَاحْتَجَّ لَهُ بِقَوْلِهِ sallallahu aleyhi ve sellem ve İmam Rafi buna da şu hadisi delil göstermiş. Resulullah li Ebi Zerr, Ebi Zerr Gifari'ye buyurur ki İn salleyte duha sintey aşrete rekaten, eğer duhayı, yani duha namazını, kuşluk namazını 12 rekat kılarsan benallahu leke beyten fil cenneti. Allah senin için cennette bir ev, bir saray inşa eder. Hatta bazı rivayetlerde de benallahu leke kasran fil cenneti. Kasır. Kasır bugün plaza diye, saray diye ifade ediliyor. Evet. Bu sintey arkadaşlar isneteyninin bir lehçesidir. Yani bazı Arap kabileler isnetey aşrete diyor. Bazıları da sintey aşrete. Evet. Ravahul Beyhaki, İmam Beyhaki rahimehullah bu hadisi rivayet etmiş ama vada'afehu. Hadisin zayıf olduğunu da söylemeyi ihmal etmemiştir. Ve kâle Nevevi, İmam Nevevi fi şerh'il Muhezzeb, Muhezzeb şerhinde İmam Nevevi şunu demiş. Yani Mecmu' şerhinde İmam Nevevi demiş ki ekseruha semani rek'atin. Duha namazının en çoğu 8 rekattır. Kâlehul ekserun, çoğu alimler bu görüştedir diyor. Ve ravahu şeyhan, Müslim ve Buhari de min hadisi Ummi Hane, Ümmü Hane'ten gelen bir hadisi Müslim Buhari rivayet etmiş bu konuda. Yani 8 rekat olması yönünde.
Ve zekara mislehu fi't-tahkik. İmam Nevevi bu görüşün benzerini Tahkik adlı kitabında da zikretmiş ki Tahkik biliyorsunuz İmam Nevevi'nin son fıkıh kitabıdır. Hatta şeyde de Minhaç'ta da evet 8 olduğunu söylediğini hatırlıyorum. Evet. Kâle Raf'i, İmam Rafi der ki ve vaktuha, duha namazının vakti min hine tertefi'u şemsu, güneş ey kadar rumhin, bir mızrak kadar güneş yükseldiğinde duha namazının vakti girer. İlel istivai, güneş günün tam ortasına, göğün tam ortasına gelinceye kadar ki buna istiva denir. İstivaya kadar duha namazının vakti devam eder. Evet. Ve tebi'ahu'n Nevevi ala zâlike fi şerh muhazzeb. İmam Nevevi Mecmu'ta bu konuda Rafi'ye uymuş. Ve keza İbn-i Ruf'a. O da bu görüştedir. Lakin kâle Nevevi fi Ravda. Ancak İmam Nevevi Ravdatut Talibin adlı fıkıh kitabında demiş ki ellezî kâlehu'l ashab, arkadaş, Şafii alim arkadaşlarımızın söylediği şudur. Enne vaktaha, duha namazının vakti yedhulu bi tulu'u şemsi, güneşin doğmasıyla girer. Yani vaktin girişi, duha namazının vaktinin girişi güneşin bir mızrak kadar yükselmesi değil, belki güneşin doğuşudur. Lakin ancak yustahabbu te'hiruha ilel irtifa. Ancak bir mızrak kadar yükselinceye kadar o duhayı tehir etmek sünnettir. Ve kâle Maverdi, İmam Maverdi rahimehullah şöyle demiş: Vaktu el muhtar, öğle namazının öyle diyorum, duha namazının tercih edilen vakti İzâ mada rub'un nehari, yani günün dörtte biri gidince duha namazı için ihtiyar vakti başlamış oluyor. Yani fazilet vakti. Lakin yustahabbu ancak tehiru, evet başlıyor. Evet.
Ve cezeme bihin Nevevi tahkik. İmam Nevevi de tahkikte bu konuyu kesin bir şekilde bir dille ifade etmiş. Kâlel Gazali, İmam Gazali der ki vel mana fihi, bunun yani gerekçesi nedir? Şudur: hatta la yahluve rub'un nehari an ibadet. Yani namazı gündüzün dörtte biri ibadetsiz kalmasın diye efendime söyleyeyim, o gündüzün dörtte biri takriben geçince ibadet duha namazı kılmaya başlamak duha için tercih edilen bir vakit olduğunu İmam Nevevi, İmam Maverdi söylemişti. Evet. Ve emme salat teravihi, teravih ki yine namaza bağlı olmayan müekket sünnetlerden birisi de teravihtir. Ve biliyorsunuz teravih cemaatle kılınması sünnet olan bir ibadet, sünnettir. Bir nafile. Mesela duha namazında cemaat sünnet değil. Duha münferiden kılınır. Ama teravih ise cemaatle kılınması sünnettir. Fela şekke fi sünniyetiha. Teravihin sünnet oluşunda bir kuşku yok. Ve inakade icma'u ala zâlike. Ve bu konuda da icma var. Ümmetin icmaı. Kâlehu gayru vahid. Birden fazla kimse bunu söylemiştir. Ve la ibrete bi şevâzil akvali. Bazı şaz, yani böyle marjinal görüşlere de itibar edilmez. Ve fis sahihayn, Müslim ve Buhari'nin sahihlerinde şu hadis geçiyor. Men kâma Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbihi. Kim Ramazan gecelerini iman ederek ve sevaplarını kazanarak, yani Ramazan'ın faziletine veya o kıldığı teravihin sevabına, faziletine iman ederek kim Ramazan gecesini de ibadetle kıyamda bulunursa ve vahtisaben ve o sevabı da kendine sayacak bir şekilde, yani hem faziletine inanıyor hem de sevap alacağını da inanıyor. Bu şekilde kim efendime söyleyeyim Ramazan gecelerini kıyamda bulunursa Gufira lehu ma tekaddeme min zenbihi. Onun geçen günahları tamamı inşallah mağfiret olur. Dolayısıyla Müslim Buhari'de yer alan bu hadis teravihin sünnet oluşu noktasında çok önemli bir delildir. Ve fihima, yine Müslim Buhari'de yani Sahihayn'de min hadis Aişe radıyallahu anha, Aişe annemizin şu hadisi rivayet edilmiş Sahihayn'de. Ennehu aleyhissalatu vesselam, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam sallaha leyaliya, birkaç gece teravihi kıldı. Fasalluha ma'hu, İnsanlar da Resulullah'la birlikte o teravihleri kıldılar. Thumma, sonra salla fi beytihi bakiye şehri. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam Ramazan'ın geriye kalan gecelerinde teravihi evinde kıldı. Ve kal, ve şöyle buyurdu Efendimiz: İnni haşitu en tufrada aleykum fetu'cizu anha. Ben şundan endişe ettim. Teravihin size farz kılınması ama siz ise ondan aciz kalmanızdan endişe ettim. Yani aslında bu hadis-i şerifte Efendimiz şöyle buyuruyor. Yani ben niye teravihi camide kılmaya devam etmedim? Çünkü şundan endişe ettim. Yarın öbür gün alimleriniz benim bu uygulamamda, yani bütün Ramazan boyunca teravihi camide sizinle birlikte kılma uygulamamdan onun farziyetini anlarlar ve siz de o farzı yerine getirmekten aciz kalırsınız, yapamazsınız ve böylece sıkıntıya düşmüş olursunuz. İşte alimlerin böyle bir içtihad yapmalarına mahal vermemek için ben diyor teravihin bir kısmını evimde kıldım. Evet. Sümme innehu aleyhissalatu vesselam, sonra Efendimiz aleyhissalatu vesselam istemerra ala zalik. Yani böyle devam etti. Yani teravihleri evinde kıldı. Ve keza Sıddık radıyallahu anh. Ebu Bekir Sıddık da böyle devam etti. Yani teravihleri evlerinde kılıyorlardı.
Ve sadra, yani istemerrel emru sadran min hilafetil Faruk. Ömer Faruk radıyallahu teala anhu'nun hilafetinin ilk yıllarında da böyle teravihler evde kılınmaya devam etti. Faruk biliyorsunuz arkadaşlar, faul vezninde mübalağa sigasıdır. Çünkü Seyyidina Ömer hak ve batılı birbirinden ayırma noktasında çok büyük bir rolü vardı. Çok. Çünkü Hazreti Ömer'in çok disiplinli ve bu manada tavizsiz olduğunu biliyoruz. Onun için ona bu lakap, Faruk lakabı kullanılmış. Sonra ra'en nâse yusallûnâ fil mescidi furâdâ ve ithneyni ithneyni ve selâseten selâse. Sonra Hazreti Ömer insanların teravihi camide kıldıklarını ama birerli, ikişerli, üçerli olarak, bölük pörçük olarak teravihleri kıldığını görünce fecema'ahum ala Ubeyyin radıyallahu anhu. Onları Ubey bin Kâb'ın imamlığı üzerinde topladı. Yani Ubey imamınız olsun, onun arkasında teravihlerinizi cemaatle kılın. Ve vazzafe aleyhim 20 rekaten. Ve Hazreti Ömer onlara 20 rekatı görev verdi. Yani teravihi 20 rekat olarak kılın dedi. Ve ecma'a sahabetu ma'ahu ala zâlike. Diğer sahabeler de Hazreti Ömer'le birlikte bu konuda icma ettiler. Ve feale zâlike Umaru. Peki Hazreti Ömer niye bunu yaptı? Çünkü li'emnihi minel iftiradı. O bu uygulamayla teravihin farz olma endişesinden emin olduğu için, çünkü kendileri peygamber değil. Artı peygamberin de bir uygulaması var. Dolayısıyla böyle olunca sahabenin uygulamasından teravihin farz olduğuna dair bir hücciyet çıkmaz. Hazreti Ömer de bundan emin olduğu için tuttu insanlara Ubey bin Ka'b'in imamlığında 20 rekat teravihi kılmayı beyan etti. Böyle bir talimat verdi ve sahabeler de buna uydu. Sahabeler de bu konuda icma ettiler. Kimse de muhalefet etmedi. Halbuki biliyorsunuz sahabeler özellikle bu gibi dini meselelerde çok hassas idiler.
Eğer Hazreti Ömer'in bu uygulamasında bir yanlışlık, hatta bir kerahet bile görmüş olsalardı, çok açık ve net bir şekilde muhalefet edeceklerdi. Sahabenin muhalefet etmemesi onların icmai anlamına geliyor. Bu da teravihin bu şekliyle, yani 20 rekat camide cemaatle kılınması hususuna çok önemli bir argüman, önemli bir gerekçe teşkil etmiş oluyor. Peki ve sümmiyet bit teravih, niye bu namazı teravih namazı denir? لِأَنَّهُمْ كَانُوا يَسْتَرِحُونَ بَعْدَ كُلِّ تَسْلِمَتَيْنِ. Çünkü onlar her iki selamdan, yani 4 rekattan sonra bir mola veriyorlardı, biraz dinleniyorlardı. Onun için dinlenme anlamına gelen teravih, ki teravih tervihanın çoğuludur. Terviha dinlendirme. İşte o manadan, yani dinlenme manasından alınarak bu Ramazan gecelerinde kılınan nafilelere, cemaatle kılınan ve gece cemaatle kılınan nafilelere teravih denilmiştir. Ve yenvi fi kulli rekateyni et-teraviha. Her iki rekatte bir teravihe niyet edecek veya kıyam-ı Ramazan'a niyet edecek. Yani usalli li kıyam-ı Ramazan'a dediyse olur. وَلَوْ صَلَّاهَا أَرْبَعًا, eğer teravihi dörderli kılarsa tek selamla, yani 4 rekatta bir selam verirse, ki bugün bizim Hanefilerin yaptığı gibi Şafii birisi böyle yapsa lem yasah. <clears throat> Bu sahih değildir. Çünkü menkul olan onun ikişerli olmasıdır. Bihilâfi mâ lev sallâ sünnete zuhri arba'an bi teslimetin. Mesela öğle namazının 4 rekatını, dört sünnetini, 4 rekat sünnetini bir selamla kılması, ikindiden önceki 4 rekatı bir selamla kılması bu caizdir. Mesela vitir namazını 11 rekattır ya, 10 rekatını bir selamla kıldı, caizdir. Ama teravihe mahsus olarak teravih 4 rekat bir selamla kılınmaz, sadece 2 rekat bir selamla.
Vel farku, fark ne? Enne teraviha şuri'at fihel cemaatu. Teravih nafilelerinde cemaat meşrudur. Dolayısıyla fe eşbehetil feraida, bir nevi farza benzemiş oldu teravih. Öyleyse felâ tugayyeru amma varadet. Nasıl gelmişse o geliş şeklinden değiştirilmez. Ve vaktuha, teravih namazının vakti ma beyne salatil işai ve tulu'il fecri. Evet, yatsı namazı ile fecir namazı, yani sabah namazı arasındadır. Peki. Ve vaktuha ma beyne salatil işai ve tulu'il fecri sani, ikinci fecrin tulu'u, yani fecri sadık dediğimiz. Ve fi'luha fil cemaati, teravih cemaatle kılmak haliyle afdalu, daha faziletlidir İmam Arraj. Çünkü geçen rivayetlerden ötürü. Ve kil, kimisi de yani böyle bir marjinal bir görüşte demiş ki el infiradu afdalu. Teravihte de yalnız kılmak, yani münferit kılmak, cemaatsiz kılmak daha afdaldır diğer nafileler gibi. Vakil, diğer bir görüşe göre imkanı eğer teravih kılan zat hafızan lil Kur'an'ı, Kur'an'ı ezber biliyorsa bir, iki, aminen minel keseli, tembellikten de eminse, üç, ve lem tehtellel cemaatu bi tehallufihi, cemaatte yani geride kalmak suretiyle cemaatte bozulmazsa o zaman fel infiradu afdal. Tek tek kılmak daha afdaldır. Ve illa eğer bu saydığımız üç şey yoksa, mesela adam Kur'an hafızı değil veya Kur'an hafızı olsa bile ama yorulmaktan emin değil, yorulacağım diyor. Veya eğer cemaatle kılmazsa millet dağılacak. O zaman bu gibi durumlarda fel cemaatu afdalu, cemaatle kılmak daha afdaldır. Vallahu alem ve ecellu ve ekram. Evet değerli arkadaşlar, burada duralım. Hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Önümüzdeki hafta cumartesi ve pazar Ankara dışında olacağım için ders olmayacaktır. Allah izin verirse pazartesi günü devam edeceğiz. Hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecma'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.